Evet arkadaşlar, tire kebabı nasıl yapılır onu anlatacağım. Başta gideceğiz mekana, mekanda nasıl yapıldığını göreceğiz. Daha sonra eve gidip aynısını yapacağız. Hemen geçiyoruz mekana. Evet arkadaşlar, Kemeraltı'nın girişinde Tarihi Agora'nın hemen karşısında meşhur tire köftecisi. Girelim hemen tadımını yapalım. Ali Ustam merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Etin içinde herhangi bir şey var mı? Sadece et mi bu?
Hayır. Et tuz. Evet.
Başka hiçbir şey yok.
Hayır.
Üzerine tereyağı döküyorsun.
Doğru.
Şu gördüğün ne? Acı kıtır biber, kurutulmuş biberi böyle parçalıyorsun, içerisine atıyorsun.
Biber. Evet. Doğru.
Başka bir şey giriyor mu bunun içerisine?
Domates gidiyor.
Bir de domates atıyorsun.
Evet.
Porsiyonda bu şekilde 4 tane mi oluyor?
4 tane.
Fiyatına kadar.
Böyle yandan piyazı 45 lira.
Piyazıyla beraber, her şeyle beraber 45. Domatesleri böyle küp küp doğruyorsun. Şimdi artık domatesler etle buluştu. Aşıkları buluşturdu. Bu ne yoğurdu?
Mandıra yoğurdu.
Önce yoğurdu tabağa ekliyorsun, daha sonra etleri üzerine aktarıyorsun. Tabaklar da sırasıyla dizildi, ısınmayı bekliyorlar. Şimdi artık servis zamanı. Evet.
Ver hazır bunlar.
Evet, ooo, şuna bak. Şuna bakın ya, çok güzel gerçekten. Sunum muhteşem. En sonunda maydanozlama çalışmaları hem lezzet verecektir hem görüntüsünü patlatacaktır. Şöyle maydanozlamayı da gösterelim. Olay işte budur. Yanında da şu şekilde piyazı var arkadaşlar. Hemen masaya geçelim, zaten orada göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi geldi. Şundan şöyle alacağım. Önce böyle sade tatmak istiyorum. Güzelmiş gerçekten. Piyazı da hazırlayalım. Böyle biraz da tuz çalışması yapalım ona. Çok güzelmiş ya. Özellikle bu yanındaki piyaz olayı da çok güzel. Çok güzelmiş ya. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta etimizi kıyma haline getirmekle başlıyoruz işe. Eti cihaza aktarıyorum. Cihazımı çalıştırdım ve bunu bastıra bastıra kıyma haline getiriyorum. Etimizi kıyma haline getirdik. Bir karıştırma kabının içerisine 600 gram dana döş ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve bunu iyice yoğuruyorum. Başka bunun içerisine hiçbir şey girmeyecek. Eti yapayalnız bırakıyoruz. Kendini başta terk edilmiş hissedecek ve ne yapıyoruz? Yine de durmuyoruz. Üzerine üzerine gidiyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. 2 dakika boyunca durmayacağız burada. Eti 2 dakika boyunca yoğurdum. Etin üzerine gitmeye devam edeceğiz. Bunu ne yapıyoruz? Hemen streç filmle kaplayalım. Şöyle üzerinde dediğim gibi örttüm. Hızlıca tir tir titremesi için buzdolabına gönderiyorum. Ve 2 saat boyunca onu karanlığa boğuyoruz. Tam tamına 2 saat oldu. Hızlıca dışarı çıkarıyorum onu. Bu saatten sonra etimize artık güzel davranmamız gerekiyor. Şöyle bir özgürlüğünü ilan edelim ve ardından şöyle bir parça alıyorum ondan. Elimle yuvarlaklar çizdiriyorum. İçindeki o hava boşluğunu alın başta. Evet, bu istediğim kıvama geldi. Şöyle şişlerimi de göstermek istiyorum. Böyle uzun şişlerimi ne yaptım arkadaşlar? Şuradan kırdım. Bunu zaten uzun süre kullanacağım için bu hale getirdim ve ne yapıyorum? Başta suyumu getirip göstereyim. Elini bir parça ıslıyorsun şöyle eline yapışmasın diye. Ardından bir şiş alıyorsun. Şişine sapla, ardından şekil ver. Yuvarlak bir şekli olması gerekiyor. Hatta zeminde bile çevirebilirsin bunu. Zeminde de biraz yuvarlayacağım. Şöyle zemini hafiften ıslıyorsun. Ardından etini getiriyorsun. Şöyle yuvarlak haline getiriyorsun onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğimiz şekle geldi. Şuraları düzeltirsin hafiften. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Lokum gibi oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini kalem gibi dizdim ve artık bunları pişirmeye geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Başta tavamın 3 dakika ısınmasına izin veriyorum. Isınması sırasında elimde şöyle bir parça sıvı yağ var. Sıvı yağ ile tavayı besliyorum arkadaşlar. Çok fazla değil, bu kadar yeterli. 3 dakika ısındı. Artık etlerimi şöyle usul usul dizebilirim. Hatta bu şekilde yan yan dizmekte fayda var. Hepsini dizdim şöyle. Sürekli çeviriyorsunuz. Bir yanına, bir sağına, bir soluna bunları pişireceğiz arkadaşlar. Hepsini çevirdim arkadaşlar. Şimdi yanlarını pişireceğiz şöyle. Yani yuvarlak bir şekli olsun istiyorum. Dışarıda yediğimizin aynısı olsun istiyorum. Tabi bu birinci pişirme aşaması. Daha sonra ikinci pişirme aşamasına geçeceğiz. Burada çok pişirmiyoruz. Böyle çevire çevire bunları pişirmeye devam edeceğim tabi. Demir şişlerde yapmamın nasıl bir avantajı var? İçi de pişmiş oluyor. Demirimiz de ısınıyor şu an. Biraz ellerim şu an yandı tabi. Her tarafını pişirdikten sonra yağla besleyin onu. Çok az, fazla değil. Öyle parlak bir görüntüsü olsun. Kuru da olmasın. Bu sayede daha güzel olacak. Daha lezzetli olacak. Pişmeye yol aldıktan sonra artık bunları yuvarlaya yuvarlaya pişirebilirsiniz. Görüyor musunuz? Onları yuvarlayın böyle oyun gibi. Evet, bunlar birinci pişme aşamasını tamamlamak üzereler. Görüyor musunuz? Dışı da çok güzel pişti şimdilik. Tam istediğim kıvama neredeyse geldi. Evet arkadaşlar, bunlar birinci pişme aşamasını tamamladılar. Hemen altını kapatıyorum. Görüyor musunuz? Çok güzel piştiler aslında. Bu şekilde bile yenir, sulu sulu olur. Ama şimdi ikinci istasyona geçeceğiz. Tabii ne yapıyoruz? Önce bunları bir şişten çıkaralım başta. Şöyle tutuyorum. Çok fazla zarar vermeden şuradan çıkarıyorum. O ateş gibi. Şişimiz de ateş gibi. Ama ne yapacağız? Şu uçlarına yol verip şuradan çıkaracağım hepsini. Evet, bunları çıkardım. Bunların ikinci pişirme aşamasına geçmeden piyazını hazırlayalım arkadaşlar. Her şey hazır olsun sıcak sıcak yemek için. Hemen piyazın yapılışına geçiyorum. Bunun yanında çünkü piyaz inanılmaz gidiyor. Bir adet soğanım var. Bunu tutuyorum, ikiye böldüm. İnce ince doğruyorum arkadaşlar. Hemen diğerini de aynı şekilde şöyle hızlı bir şekilde doğrayalım. İster böyle bırak, istersen 2-3 üzerinden geç. Ben de şöyle çok az ufalıyorum. Bu kadar yeterli benim için. Hemen tabaklayalım bunu. Şöyle tabağımızı görüyorsunuz. En dip kısma şöyle soğanımdan gezdireceğim. Soğandan sonra fasulyeler devreye girecek. Bu pişmiş fasulye arkadaşlar. Ben önceden bunu pişirdim. Benim buzluğumda zaten sürekli hazır bulunuyor. Eritiyorsun, istediğin zaman kullanıyorsun. Fasulyemden de şöyle boldan boldan ekliyorum. Bu da tamam. Bu kenara bir gitsin. Şimdi de domates devreye girecek. Domatesimi de tutuyorum. Başta kendi içerisinde şöyle üstten üstten kes, çevir. Diğer yandan kesmeye devam et. Bunun inceliği sana kalmış. İstersen büyük, istersen küçük. Tamamen senin keyfin. Domates de tamam. Domatesimi de aldım. Şöyle üzerine aktarıyorum. Bunu kenara alalım. Şimdi de maydanozumda sıra. Şu kenar kısımlarını aldım. Sap kısmını şöyle toparlıyorum. Bunları da bir inceltelim. Maydanozum da hazır. Bunu da topladım. Arkadaşlarının arasına şöyle gönderiyorum. Evet, bunu da Eklemiş bulunduk arkadaşlar. Limonunu, yağını, tuzunu en son ekleyeceğim. Bu da hazır olduğuna göre şimdi de ekmeğimle ilgileneceğim. En son ete geçeceğim. Arkadaşlar daha demin böyle eti pişirdiğimiz tava var ya, onu mutlaka değerlendirin. Dibinde o etin lezzeti kalacaktır. Onu da ekmeğe geçireceğiz ve ne yapıyoruz? Şöyle ekliyoruz ve bekliyoruz. O alt kısmı hafiften bir çıtırlaştıralım. Etinin de lezzeti buraya geçsin. Kenarda görüyorsunuz etin yağı duruyor zaten, bizi bekliyor. Şöyle hafiften ne yapıyorsun? Ona yol veriyorsun ve bu şekilde kendi haline bırakıyorsun onu. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. O dip kısımları çok güzel kıtırlaştı. Böyle çok da abartmak da istemiyorum açıkçası. En son ne yapacağım? Çok az daha yağlayalım. Şöyle. Çünkü ufak tefek dokunuşlar yapacağız buna. Şöyle biraz pul biber gezintisi. Çok az toz biber. İkisine de biraz biraz. Biraz da maydanoz ekliyorum ve ekmeklerim artık hazır arkadaşlar. Şöyle iyice bastıralım. Şöyle göstereyim. Alt kısımlarında bu arada ne yaptık? Hafiften çıtırlaştırmış olduk. Ekmeklerim de hazır olduğuna göre piyazım da hazır. Artık etimle ilgilenebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Şöyle içerisine etlerimi ekliyorum. Oh, mis gibiler. Şöyle elimde mis gibi tereyağı var arkadaşlar. Bundan şöyle ortalama başta bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Şöyle acımasızca ekliyorum. Evet, mekanda yaptığımız gibi şöyle çevire çevire tereyağının tamamının erimesini bekliyorum başta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağının tamamı eridi. Ortalama bir dakika boyunca başta bir pişirelim. Daha sonra atomlar devreye girecek. Şöyle göstereyim. Orada da yine bu şekilde biber eklemişti. Kurutulmuş sivri biber. Marketlerde bulabiliyorsunuz. Büyük marketlerde. Evet arkadaşlar, bir dakika boyunca pişti. Hemen ne yapıyorum? Şöyle bir tane kırmızı biberimi, istersen iki tane üç tane de atabilirsin. İçerisine aktarıyorum şöyle. Hatta ben bir parça daha ekleyeceğim arkadaşlar, acı sever olarak. Şimdi bunu ekledikten sonra birazdan domates dokunuşu gelecek. Hemen domatesimizi ayarlayalım. Piyazdan ziyade buna biraz daha sulu bir domates ayarladım arkadaşlar. Şöyle küp küp doğrayalım başta. Şöyle çeviriyorum. Devam ediyorum. Durmuyorum. Şöyle. Evet, görüyorsunuz daha sulu, daha kırmızı. Bu yemeğe çok yakışacaktır. Bir tane yeterli oluyor arkadaşlar. Böyle bu boyut tam ideal. Bir porsiyona bir tane yeter. Evet, bunu da kendi içerisinde hafiften doğradık. Bunları şöyle toparlayalım. Bir tabağa alalım ve kenarda bekletelim. Evet, bu arada tekrardan etlerle ilgilenmeye geçtim. Oh, evde her şey dökülüp kırılıyor. <laughs> Bu istediğimiz kıvama geldi. Biberler de iyice kendini gösterdi orada ve hızlıca artık domatesimi ekleyebilirim buna. Evet, domatesle aşk yaşayacak, aşk tazeleyecek. Biz de bu kokular eşliğinde ağzımız sulana sulana bekleyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, diğer yandan da şöyle elime tava yoğurdu aldım. Çok güzel bir kıvam var. Şöyle sunum yapacağım tabağın içerisine aktarıyorum. Bunu yaptıktan sonra şöyle yayın onu. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi birazdan bunu da ısıtacağız. Onu da göstereyim. Bunu nasıl ısıtıyorlar? Şöyle tutarsın, bu şekilde bekletirsin. Böyle bir dakika bekletmen yeterli. Çok da fazla değil. Yoğurdumuz bir parça Isınsın. Ondan sonra ne yapacağız? Hemen artık üzerine aktaracağız. Evet arkadaşlar, şunu kaldırıyorum. Yeterince ısındı. Şunun altını da kapatayım artık. Görüyorsunuz etlerimiz de pişti. Hızlıca hemen şurada sunumunu yapmak istiyorum size. Şöyle tutuyorsunuz. Üzerine aktarıyorsunuz. Orada da böyle yapıyorlar. Bu işlemi yaptıktan sonra hızlıca şöyle maydanozlama çalışmaları ve olay işte budur. Şuna bak ya, efsane oldu. Hemen piyazımızı da hazırlayalım zaman kaybetmeden. Şöyle piyaza tuzundan aktardım. Yağ çalışması, zeytinyağı olmazsa olmaz. Yağından da ekledim. Ve son olarak da tabii ki de limon çalışması. Limonu çok sever. İstediğin kadar sıkabilirsin. Limon da tamam. Piyazımız hazır. Hemen yan tarafına yemeğimizi de aldık. Oo, fena gözüküyor ikisi. Hemen bir içecek getiriyorum. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. İçerisine kendi yapmış olduğum ayranımdan ekledim. Oo, yanında muazzam gidecektir. Ekmeğimi de alayım. Şöyle ekmeğimi de getiriyorum. Arasına aktarıyorum şunun. Çok güzel gözüküyor ekmekte. Şöyle biber de közledim arkadaşlar. Bunu da arkadaşların yanına alalım şöyle. Çok güzel biberler. Şuna bakın. Közle. İyice bunları da közledikten sonra ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle başta ekmeğimden aldım. Çıtır çıtır mis gibi değer kattık ekmeğe. Şöyle kenara alayım onu. Başta şöyle yağından, sosundan şöyle alıyorum. Şöyle. Şimdi etimizden alalım. Şuna bak ya. Muazzam. Çok iyi. Şuradan da piyazımızı hafiften karıştıralım. Şuradan girelim. Oo. Piyaz da çok güzel. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Eminim bana dua edeceksiniz. Arada böyle yağına sosuna batırmayı da unutmayın tabi. Bunu böyle bandıra bandıra yiyeceksiniz. Şöyle görüyor musunuz? Bu yemeğin de vazgeçilmezi piyaz. Et çok güzel pişmiş. Şöyle. Piyazla da destekleyelim.
Arkadaşlar, ben bunları yemeye devam ediyorum. Dediğim gibi bu tarif mutlaka denenmeli. İnanılmaz memnun kalacaksınız. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.